Herkese merhaba arkadaşlar. Bomba gibi videoyla beraberiz arkadaşlar sizlerle. Arkadaşlar bugün 5 dakika sonra, tam tamına 5 dakika sonra Brawl Talk yayında arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir Brawl Talk bizi bekliyor bence. 107 bin kişi anlık şu an bekliyor Brawl Talk. 5 dakika var da saat 21'de yani 9'da arkadaşlar Brawl Talk yayınlanacak. 9 Kasım 9'da arkadaşlar. 9 Kasım 9'da. Güzel olmuş. 9 Kasım 9'da yayınlanacak arkadaşlar. Merak ediyorum. Ice Brawler diyor. Buz Brawler. Yeni Brawl Talk sezonu geliyor. Yeni Brawl Talk sezonu. Yeni Brawl Pass sezonu geliyor. Ve Ice Brawler diye bir savaşçı geliyor arkadaşlar. Tahminimce bu savaşçının adı LOU olacak. Çünkü bir yerde etiketlemişti Supercell diye hatırlıyorum. Boş yere etiketlemez diye düşünüyorum arkadaşlar. 4 dakikası kaldı Brawl Talk'un. Gerçekten çok heyecanlıyım. Chat de şu an yağmur gibi akıyor valla. Ağzım kurudu. Bir dakikada kalmadığım kelime, <laughs> söylemediğim kelime kalmadı arkadaşlar. Like'ımızı da bastık bu arada. Uzun zamandır video gelmiyordu. Nedenini de açıklayayım, şu an 4 dakika var zaten. Birazcık konuşayım. Arkadaşlar ben, niye video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar ben 4. sınıfa geçtim ve 4. sınıfta her hafta yazılım var. Ama şöyle bir haber vereyim sizlere. 16 Kasım günün, yani 16 Kasım yani haftaya, hatta bu haftanın sonunda Cuma günü arkadaşlar bir tatile gireceğim. 16 Kasım'lık bir haftalık bir tatile gireceğim. 16 Kasım'dan 16 Kasım'dan 22 Kasım'a veya 23 Kasım'a kadar falan bir tatile gireceğim arkadaşlar. O tatilde arkadaşlar 16 Kasım'dan 23 Kasım'a kadar falan günde 2 tane video bile gelebilir arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Bu da bir benden bir bilgi olsun. 3 dakikası var bu arada Brawl Talk'un arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ice Brawler, ben ilk önce bunu Mr. P'ye benzettim. Şöyle arkasında değişik böyle bir şey var. Anlayamadım tam. Ondan sonra yanında bir Luna Park gibi bir şey var. Bu arada 2 dakikası kaldı. Ben bu hemen gelirken arkadaşlar bir şeye bakacağım. Ya da bakmayayım. Sonra bakalım, gerek yok. Bence güzel olur diye tahmin ediyorum. Açıklama bir şey yazmışlar mı? VKL, BLL yayın hala devam ediyor mu ya? Dur. Değiştir oğlum. Dur ya.
VKBLL yayını hala devam ediyor mu? Hala mı ediyor gerçekten ya? 250 bin abone olmuş. Hı. Neyse dönelim konumuza. 60 saniyesi kaldı. Orada benim ağzım kurudu ya. Akşam kahvesiz olmuyor. 9. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim bir de. Ben Brawl Talk'lar hakkında şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela ben bunu Mr. P'ye benzetmiştim. Ama mesela Mr. P'nin Brawl Talk'unda şöyle bir dakika bir saniye hemen bir şey yapayım. Mr. P'nin Brawl Talk'unda hiç blur yoktu kapağında. Bir saniye. Mr. P'nin Brawl Talk'unu hemen bulayım. Burada başlamasın ha orada. İlk arkadaşlar şu an ona bakamayız. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Like, abone eşittir Brawl Stars Ege. Kısa süre sonra yayında da ne zaman yayında kardeşim benim? Ben de müthiş sesime bir şarkı söyleyeyim mi size burada? Abone ol, Ege abone ol. Brawl Stars Ege'ye abone ol. Abone ol. Like at. Brawl Stars Ege'ye like at, like at, like at. Şarkımızı dinlemeyenler varsa şarkımızda bu sözler yoktu bu arada. Ben tamamen şu an uydurdum. Kartlar kısmından bulabilir. Ya dayı artık ne zaman göstereceğini söyle. İlk gösterim kısa süre sonra başlayacak diyorsun ama yok. Delireceğim ben, delireceğim. Ben var delirmek, delirmek var Ege. <laughs> Ne kadar komik bir espri ya. 343 bin beğeni almış. 7 milyon abone. Başladı. Arkadaşlar ben Brawl Talk esnasında hiç konuşmayacağım. Çünkü Brawl Talk yapan kişilerle sesim çok karışıyor.
Buzlu oldu şu an. Chat'i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve hiç konuşmuyorum ben. Başlıyor. Notel.
Brawliday, get away. It's Brawl Pass Season 4.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Let's go!
Oy!
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Getaway.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mr. P's trio.
He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the Chromatic Brawler. So now you can only find it in box when you hit tier 30 in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts, otherwise we're going to auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mr. P around the Snowfell.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
True Gold and True Silver skins are getting more bling. <laughs> And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is $1 million prize pool. And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
8 teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link. You do not want to miss it. Tune in on November 21 and 22. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Beta'dan çıkıyor.
Now you can submit your maps for the world to play. After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Anlamadım bunu.
The best map of the day will be available for 24 hours, so everyone can play.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have 2 new slots. The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this update, we will be adding bounty and heist. And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
And we will see you in December for Brawlidays. Brawliday, get away, is Brawl Pass Season 4.
Arkadaşlar bomba ve gerçekten Brawl Talk olmuş. Şimdi Brawl Talk'u hemen değerlendirmeye geçelim. Evet. Şimdi Brawl Talk'u ben değerlendirecek olursam. Bir kere. Şimdi alalım şöyle. Geç buraları, geç geç geç. Tamam bir.
Hey, get away, it's Brawl Pass Season 4.
Ryan, there's no time for songs because you have Brawl Talk.
Şimdi bakalım.
Let's go!
Brawl Pass Season 4 is called Holiday Snow Cone Machine.
Var. Geç şunu.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
Louis'i bir daha izleyelim.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the Chromatic Brawler. So now you can only find it in
Bir önce Louis'de dikkatimi çeken şey çalılar buza dönmüş. Yani çalılar buza dönmüş derken şey olmuş. Nasıl diyeyim? Beyaz olmuş. Bir de dikkatimi çeken şey şu.
seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground
Bakın. Bakın. Bir saniye bakın. Şurada üstte Brock var ya. O Brock'un yanında bir şey var. O acaba bunun süperi donduruyor galiba tahminimce. O dondurma süresi mi acaba diye düşünüyorum. Bilmiyorum.
that makes it super slippery for enemy brawlers.
Tamam.
And two important changes for the Chromatic Brawler. So now you can only find it in box when you hit tier 30 in the pass.
Okey.
And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season 1 rewards before Season 4 starts, otherwise we're going to auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mr.
Güzel skin ama muhteşem değil.
P around the Snowtel.
And of course, we've got
Çok güzel skin. Çok beğendim.
exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have Sally Nani.
Selena'ya gelelim.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
We have
Selena'nın güzel. Yılbaşına özgü ama bence bu temada değil, yılbaşı temasında gelmesi lazımdı.
Sally Nani, Choco
Choco Piper. Ya fena değil ama çok beğenmedim bence. Bir farkı yok çok fazla.
Piper, and Coney Mac.
Bak çok güzel. Niye? Tam Max'le birleşmiş. Max'le birleşmiş bir kostüm. Ha bu Max'in kostümü. Ben bunu bir sanıyordum. Max'in kostümü. Çok güzel kostüm ama.
True Gold and True Silver skins are getting more bling. <laughs> And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is $1 million prize pool.
Tamam.
And everyone that your
You do not.
Bunlara da bir geç.
maps for the world to play.
Burayı anlamadım.
After it gets approved by your
Burayı anlamadım arkadaşlar niyeyse. Burayı anlamadım. Anlayamadım.
friends for hours, so everyone
Ondan dolayı geçiyorum burayı.
And in the second, implement them.
subscribe to our channel.
Ben Brawl Talk değerlendirecek olursam bence güzel bir Brawl Talk'tu. Ben Brawl Talk beğendim. Şimdi hemen oyuna geçelim. Bu arada ben video atmayı çok oldu. Bana Max falan çıktı arkadaşlar, öyle diyeyim. Bana Max falan çıktı. <laughs> Bakın. Hani Max falan çıktı ve 17.400 kupa oldum. Bu sezonda 15.000 kupa videosu gel 16 15.000 mi? 18.000 kupa olacağım zaten. Max'i 500 yapıp ondan sonra devam edeceğim. Arkadaşlar, köşede gördüğünüz gibi tam tamına 94 taşım var. Bu da benim çok büyük bir sürprizimdi ama şu an söylemek istedim. Söyleyeceğim. 94 taşım var ve bir sonraki sezonda biriktirip arkadaşlar o LOU geldiği zaman yine bakacağım. LOU karakteri güzel bir karakterse Brawl Pass'i, yani Brawl Pass'i tamamen 70'e kadar geleceğim ücretsiz Pass'te. Ondan sonra hiçbir tanesine, pardon, yanlış söyledim arkadaşlar. O taşları toplayacağım önce ama kutuları falan açacağım. Sadece taşları bırakacağım. Ben duramam, bekleyemem çünkü o kadar. Tam 180 mi 160 mı ne? Öyle bir taşım olması lazım. 90 90 180. 180 taşım olacak. 180 taşla eğer LOU'yu beğenirsem Brawl Pass alacağım ve bütün Brawl Pass'i 70 kademeyi tam tamına açacağız. Çok güzel bir video olacak. Yaklaşık ama daha bir ay falan vardır. Ben en hızlı şekilde Brawl Pass'i bitirmeye çalışacağım. Ve bunun için taş harcamamam gerekiyor. Öyle bir şey var. Ben en hızlı şekilde bitirmeye çalışacağım ama yine bir ayı falan bulur bitirmem. Çünkü görevler az geliyor. Görevler olsa yaparım da görevler az geliyor abi. Bak, oyun modu kullanılmıyor. Ondan dolayı bak, Brawl Pass'te görevler olsa ooo, uçarım ben. De. <laughs> Ama bence güzel bir video oldu. Açıkçası Brawl Talk'u da ben beğendim. E o zaman ne diyoruz? Evde kal. Sağlıklı kal. Bye. Bye. 3, 2, 1.